Seyit, oraya eşyalarımızı almak için bile dönmeni istemiyorum. Duydun mu beni? E bu adamlar zorba. Nasıl böyle bir şey için kendini silahın önüne atarsın sen? Ya gerçekten çekseydi o tetiği?
Ben korkak insanı gözünden tanırım Şura.
Kendi ayaklarımızla gidiyoruz sefarete. Ya senin ismini buraya da bildirmişlerse? Ya burada yakalarlarsa, tutuklarlarsa seni?
Bolşoy'un meşhur baş balerinin muhteşem gösterisini kaçırmayın.
Bu sefaret çarın hizmetinde. İhtilali tanımaz. Güvendeyiz.
Bir bilet kadar yakınınızda.
Ben artık kimseye güvenmiyorum.
Bolşoy'un baş balerini. Muhteşem gösterisi kaçırmayın. Rusya'nın en ünlü balerini burada. Gösterisiyle sizlerle.
Baş balerin.
Bir bilet kadar yakınınızda. Bir bilet kadar yakınınızda. Bolşoy'un meşhur baş balerini muhteşem gösterisiyle. Muhteşem gösterisiyle sizlerle. Bir bilet kadar yakınınızda.
Narmanlı burası. Geldik.
Bolşoy'un meşhur baş balerinin muhteşem gösterisini kaçırmayın.
Bunların hepsi de ya baş balerin ya meşhur şarkıcı. Öyle acıyorum ki.
Ay Gülnaz abla sen bize acı. Baksana her yerimiz düşman oldu.
Bakmadan konuş. Oyalanma, oyalanma. Adımlarını aç, dibimizden ayrılma, tamam mı?
Şu kalabalığa bak.
Herkes yakınlarını arıyor. Demek ki yardımcı oldukları doğruymuş.
Ne olur annemler gelmiş olsun, yalvarıyorum bulalım onları.
Ee, sen bu listeye bakmaya devam et, ben de oradakine bakayım.
Tamam.
Pardon, pardon, aff affedersiniz, pardon.
Annemler mi? Annemler mi?
Arkadiyevler, Kırım'dan komşularımız. Biz yıllardır komşuyuz, ailece çok iyi anlaşırız. Çok yakınız birbirimize. Bizi gördüklerine çok sevinecekler.
Ay ne güzel. Ben de tanıdık birini buldum.
Nasıl yani, kim?
Barones Lola. İlk gelen gemilerden birindeymiş.
A- ama ama mümkün değil. Tatya bana baronesin çok önceden ülkeyi terk ettiğini söylemişti.
Batan gemiyi ilk önce fareler terk eder tabii.
Tamam, Arkadiyevleri nasıl bulacağımızı bir öğrenelim bakalım. Sen de lütfen listelere bakmaya devam et. Pardon, pardon.
Ya bu otelde de durum aynı olursa?
Konsolos sahibinin Kırımlı olduğunu söyledi. Bizim gibi müşterileri varmış. Yarın eşyaları alır gelirim ben.
Ben yanımıza bir şeyler almıştım zaten.
Geç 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 geç. geç.
Ne var?
Ya bir şeyi de becerin ya. Bir şeyi de becerin. Geç içeri.
Şeref Otel.
Sefarethaneye de çok yakınmış.
Sen şimdi koş bir Nazanlı'ya sor yemek hazır mı diye. Eğer hazırsa Ali dayım bunlar zıkkımlanmadan yemeğini yemek istiyorum işte.
Peki değil.
Dur dur Sabri. Yahya amcanı gönder. Ecnebiler geldi de.
Merhaba.
Sabri gel gel gel. Bizdenmiş gelenler. Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Buyurun.